Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Baran Karabey Fırat'ın geçmişte Cihan'a yaptıklarını öğrendikten sonra deliye dönecek. Ve en son Fırat'ı darp ettikten sonra bu da Hasan'ın çok hoşuna gidecek. Ve Hasan Cevahir'le konuşup Baran ile Fırat'ın birbirlerini yediğini Cevahir'e anlatacak. Ve Cevahir bunları duyduktan sonra çok mutlu olacak. Ve yeni bölümlerde artık Cevahir Hasan'la konuşup bu ikilinin birbirine daha çok zarar vermesi için onları fitillemelerini isteyecek. Ve Hasan da şimdilik Cevahir'in dediğini teker teker yapacak. Fakat Baran en son Fırat'la karşı karşıya geldikten sonra Kudret Bey Fırat'ın geçmişte yaptıklarından pişman olduğunu Baran'a söyleyecek ve artık Fırat'ı rahat bırakmasını isteyecek. Fakat Baran her fırsatını bulduğunda Fırat'ı darp etmeye devam edecek. Ve Gül bunu gördükçe artık Baran'ı durdurmaya çalışsa da onu durduramayacak. Ve yeni bölümlerde artık Dilan Baran'la konuşup bu Ramazan ayında artık öfkesini yenmesini isteyecek. Çünkü böyle giderse işlerin daha kötüye gideceğini Baran'a söyleyecek. Fakat Baran'ı durdurmak o kadar kolay olmayacak. Fakat en son Dilan'ın kötüleşmesiyle artık Baran intikamından şimdilik vazgeçecek. Ve artık Dilan sayesinde Baran ile Fırat geçmişlerine bir çizik atıp artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. De görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.